Ne kadar güçlü bir ekibimiz olmuş öyle ya. Kıymetli arkadaşlarım, Türkiye'nin en çok afet yaşayan ili Rize'de afetlere her yönüyle hazırlanmaya gayret ediyoruz. Siz de buna zaman zaman tanıklık ediyorsunuz. Bugün de bu anlamda ilimizdeki hizmetlerin niteliğini, kalitesini, içeriğini önemli derecede etkileyecek bir olayın tanıtımını sizlere yapmayı arzu ediyoruz. İçinde bulunduğumuz bina AFAD Müdürlük binamız. Türkiye'de çok nitelikli, çok donanımlı AFAD binalarından birisi. Elhamdülillah fiziki anlamda böyle bir binaya geçen sene Cumhurbaşkanımızın teşrif ve yaptığı açılışla katılmış olduk. Ondan sonra da bu binada biliyorsunuz değişik afetler vesilesiyle Cumhurbaşkanımızı, bakanlarımızı misafir ettik. Allah hepimizi afetlerinden korusun ama biz konsept olarak afet öncesi hazırlıklar odaklı olmak üzere afetin her boyutuna, her bir aşamasına eksiksiz olarak hazırlanmaya gayret ediyoruz ve buna mecbur olduğumuzu da biliyoruz. Çünkü tekrar ifade edeyim, Rize Türkiye'nin en yoğun afet yaşanan illerinden birisidir. Şimdi böyle bir fiziksel eksiksizliği olan binada personel anlamında da bizim açıklarımızı kapatmamız gerekiyordu. Arkamda görmüş olduğunuz kıymetli mesai arkadaşlarım, hepsi özenle bu mesleğe seçilmiş olan, hepsi gelecekte bu ile, bu bölgeye, bu ülkeye ve belki de dünyanın dört bir yanına afetlerle ilgili konularda hizmet edecek olan kıymetli arkadaşlarım birkaç hafta önce aramıza katıldı. 137 arkadaşımız Rize'de AFAD Müdürlüğü içerisinde görevine başladı. Arkadaşlarımız zaten belli hazırlıklarla geldiler, özenle seçildiler ama çok önemli de bir eğitim dönemi geçirecekler. Gördüğünüz arkadaşlarımızın her biri özellikle belli afetlerde profesyonelleşecek. Yani kimisi çığ anlamında, kimisi KBRN yani kimyasal, biyolojik, radyoaktif, nükleer afetler konusunda, kimisi sel, heyelan, kaya düşmesi gibi afetlerde çok daha iyi yetişmiş olacak. Yani hepsinden anlayacak ama aynı tıptaki uzmanlıklar gibi bazı afet dallarında daha da uzmanlaşmış olacaklar. Bugün itibariyle AFAD İl Müdürlüğümüzde 183 Personelimiz oldu. %98 doluluğa ulaşmış olduk. 137 tane arkadaşımız aramıza yeni katıldı. Bu anlamda ben biraz önce kendilerine söylediğim gibi tekraren yakın ilgilerinden dolayı hem Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum, hem de İçişleri Bakanımıza bizzat takiplerinden dolayı teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum. Arkadaşlarımız eğitimlerini tamamladıktan sonra planlama 20'şer kişilik dörder ekip olarak 7-24 hizmet verecek bir konsept olarak düşünülüyor. Tabii AFAD İl Müdürlüğümüzde bu fiziki binamız ve arkadaşlarımızla beraber gerekli donanımımız ve araçlarımız da var. Ama araçlarımızla ilgili sürekli takviyeler yapılıyor. Yani neye ihtiyaç duyarsak, neyi bünyemizde görmek istiyorsak onlar değerlendirildikten sonra bizlere gönderiliyor. Kıymetli arkadaşlar, eğer sınıfsal bir branşlama da yapmak durumunda olursak arkadaşlarımız kentsel arama kurtarma, dağcılık, KBRN ve lojistik haberleşme gibi gruplarda branşlaşacaklarını söyleyebiliriz. İnşallah bu arkadaşlarımızla beraber söylediğim gibi biz özellikle afet öncesi hazırlık aşamasının çok daha önemli olduğunu artık ülke olarak da, bölge olarak da, il olarak da bildiğimiz için ve zaman zaman sizde yaptığımız toplantılarda şunu ifade ettiğimi lütfen hatırlayınız. Rize'ye yağan yağmur, bugün bile nasıl bir yağmur yağdığının farkındasınız. Rize'nin uğraştığı su bazlı afetler bu hazırlıklarını, bu donanımlarını yapmamış başka illerde olsa çok büyük felaketleri konuşuyor oluruz. Biz elhamdülillah bu yıl benim afet yaşamadığım bir yıl ama ben 4 yıldır Rize'deyim ve her yıl büyük afet yaşadık. Ama her birinde tüm kayıplarımıza rağmen şunu gördük ki devletimizin DSİ aracılığıyla, karayolları aracılığıyla, özel idare aracılığıyla yapmış olduğu faaliyetler, afet öncesi tedbir faaliyetleri bizleri çok büyük afetlerden aslında koruyor. Bu anlamda da geliştirme çalışmalarımızı devam ediyoruz. Burada gördüğünüz arkadaşlarımız da inşallah onlara da o temennide bulundum ki hiçbir afet yaşamazlar. Sadece afet öncesi eğitimleri vermekle görevlerini tamamlarlar. Rabbim afet göstermesin. Çünkü arkadaşlarımız afet öncesi eğitimleri de veren eğitim ekipleri olacak aynı zamanda. Ama ihtiyaç olduğunda da her türlü müdahale, her türlü arama kurtarma ve her türlü iyileştirme faaliyetinde de profesyonelce yer alacak olan arkadaşlarımızdır. Rabbim onlara da, ilimize de, bölgemize de, ülkemize de hayırlı etsin.
Arkadaşlar teşekkür. Ben mesajı verdim, almıştır o. Şimdi gülüyorlardır bak.